Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir Farming Simulator yirmi iki videosuyla daha karşınızdayım. Şimdi bugün benim aklıma şöyle fikir geldi, yine aylardan Mart. Ben yumurtaları bir porta, bir posta sattım. Marulları bir posta sattım. Hatta marulları sattıktan sonra kamyon şuralarda bir yerlerde kaldı. Onun haricinde balları sattım falan filan, iki yüz kırk dört bin lira para yaptım. Şimdi asıl para zaten yumurtalardan geliyor. Başka hiçbir şeyden gelmiyor. Yumurtaları videoda satmıştık zaten en son. Onun haricinde ekstradan kırk dört bin daha geldi. Şimdi ben bugün artık böyle bir yavaştan ekstra böyle küçük küçük para kazançlarına da girmek istiyorum. Bunlardan birisi de odunculuk abi. Odunculuk dediğimde yanda böyle kenarda köşede kıyıda ağaç dikelim. O ağaçları, o ağaçlardan faydalanalım. Yani amacım o yönde şu anda. Ne kadar para gelir ne kadar para gider hiçbir fikrim yok. Yani ağaç ekebiliriz. Şurada hali hazırda olanlardan birkaç tanesini tıraşlayabiliriz. Ee, şuradan bir şey deneyeceğim abi. Gel şuradan inşaata, dekorasyonla. Buradan ağacı olarak dekorasyon yapabiliyor muyduk? Anam şöyle dekorasyonlar varmış lan. Ne kadar da tatlı. Peyzajdan ağaç. Heh. Şimdi hocam biz o ağaçlar pahalıymış ama. Mesela sekiz yüz dolar verdik şuna. Veya bin dört yüz dolar verdik şu elemana. Biz bunu kestikten sonra kazancımız ne kadar olacak? Veya kesebileceğiz mi? Öyle bir husus söz konusu şu anda. Bunlar büyüyor mu acaba zaman geçtikçe, o da lazım. Onu da öğrenmem gerekiyor. Hani bunları böyle bin dört yüz bin dört yüz dikip sonra kesip satıp bir kar elde edebiliriz. Ya da şu tarz ağaçları falan, bunlardan iyi para gelir diye düşünüyorum. Şunu bir deneyeceğim. Şundan, e, şuraya koyalım. Tamam. Ondan sonra şuradan her türlü bir tane testere alınacaktı abi. Şu turuncudan almak istiyorum ben. bin dolar. Tamam abi. Evet, yeni testeremiz hayırlı uğurlu olsun. Bakalım şu ağacı kesebiliyoruz bu arada.
Şöyle kökten bir tık daha. A alıyordu tam. Hadi. İndir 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 indir. Tamam. Şuradan bir vuralım oduna. Çok kötü yere gittin be bro. Çok kötü yere gittin. Şunları dur. Şöyle şöyle biz bunları temizliyorduk öncekinde etrafını. Aa, bunları şey mi yapacağız? Of, çok sıkıntı. Ha bunlar bu şekilde buduyoruz. Tamam bekle bir dakika. Ben şuradan budamaya başladıkça onlar da gelir abi. Şöyle yavaş yavaş küçük küçük budayacağım. Yukarıdakini de aldı bak. Birader sen çok sıkıntı yapacağım bana ya. Şunları kesmemizi istiyor. Gel. Av, av, apayrı bir odun olarak çıktı mesela. Ben bu ağacın bu kadar sıkıntılı olacağını düşünmüyordum. Şimdi sattığımız odunlardan iki yüz dolar kazanırsak kârdır bu arada. Şunu da kes. Odunlarını bizim şu mavi araca yükleyeceğim bu arada. Ha bak bazıları gidiyor. Ama bazıları gidiyor tabii ki de. Allah aşkına kes şunu. Tamam. Ay tutturması çok problem. Tamam. Gel şöyle. Burada gitti. Şuraya gel. Tamam. En son şunu da budadık mı? Etrafı birazcık şeyli kaldı. Gerçekçi olur olsun, o kadar da olacak arkadaşlar. Şöyle bir tık daha uzun uzun keseceğim ya. Araca yüklerken çok da aman aman bir zorluk çekmek istemiyorum. Şuralar bu da tamam. Şimdi bizim şu nerede? Araç şurada. Motor çalıştıralım bakalım. Her şey koşan aracımız bakalım. Bu işi de koşuyor. Bu arada ekin tahribatı açık olmasına rağmen niyeyse benim tarlada açık değilmiş gibi gözüküyor. Onu çok çözemedim. Taş da oluşmuyor benim tarlada. Orada bir tane şey kalmış. Es geçmişiz bak bunu. Buradan keselim, tamam. Şunu değil lan, şunu.
Şu küçük parçaları değil, önce şu büyük parçaları yükleyeceğim. Bunu geçsene şuraya, benim canımı sıkma. Kamyonu değil lan. Heh. Al şunu koy şöyle. Abi bu çok can sıkıcı olacak ya. Şöyle şöyle yerleştirsek. Etrafı pürüzsüz toplanamadığından dolayı çok kötü bir şekilde yükleniyor. Şuna germe kayışını bağlasana be. Fırlat şunu da şöyle. Tamam, şimdi ikisine birden germeye bağla. Şu küçük odunları da şöyle etrafına sıkıştıralım. Büyükler gelince yer açılsın abi. Az kalmış zaten. Şu andaki amacım şunları satıp iki yüz dolardan daha fazla para gelecek mi? Onu hesap etmek. Ver şunu da. Eğer öyle bir şey olursa boş zamanlarımda odun kesip bir iki üç kuruş daha para atabilirim cebime. Bir de şurada odun var. Tamam. Şu germe kayışların hepsini bir çöz hocam. Yo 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 yo. Aman diyeyim. Şunu kapat, tamam. Şunu kapat. Şunu şöyle kapat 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 kapat. Tamam. Okey, bence gayet tatlı oldu şimdi. Ham odun nereye satılır abi? Ham odun nereye satılır bakalım. Talaş değil de odun olarak ayrı bir piyasası mı var onun? Yok, talaş. Talaşı kaybettim. Heh. Şimdi talaşın fiyat dalgalanmaları mantıken kışın daha fazla. Ama Şubat'ta bayağı düşüyor. bin dolarken sekiz yüz yedi yüz dolara satacağız. Abi ben yine de bir... Dur lan. Şşt, şşt, sakin sakin. M'ye basınca kaldırıyormuş şeyini. Abi büyük kütle enerjisi diyor. Bir de Johnson's Farmers Market diyor. Ya ben şimdi şeye kadar beklemek istemiyorum. O aradaki üç yüz doları hesap edeceğiz artık. Şunun yerini işaretleyelim. Onun yerine doğru gidelim. Onun yeri neresi? Şuralarda bir yerlerde, hadi bakalım. Bir şey diyeyim mi? Burada çok çok yüksek ihtimalle oyuncak var abi.
Niyeyse bu köprü o tarz bir köprüymüş gibi geldi bana ama. Ah. Demin bir şey çıktı. Evet abi şurada bulamadım, gaza geldim, buraya çıktım, burada buldum. <laughs> Tipe bak. Bir tane de burada römork abi. Burada şeyler falan filan var. Buralarda başka oyuncağımsı, oyuncakımsı bir şeyler var mı? Don dolabı kaldırıyor adam. Abi çok sapıyorum şu anda görevden. Bir dakika. Şey nerede ha? Abi şu tarlaya patates ekmişler. Ne kadar tatlı gözüküyor ya. Şu patates ekimi on dokuzda da çok tatlı gözüküyordu. yirmi ikide de o tatlılığı korumuşlar da oranın girişi ne kadar güzel öyle. Bırak şunları. Şimdi bir dakika. Dur. Şunu şöyle yap. Damperle beraber satacağız. Boşalt hacı. Boşalt, boşalt, boşalt. Çık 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 çık. Ee, tamam. Buradan bir şey yapıyorduk. O şekilde satıyorduk o zannedersem. yüz on sekiz dolar. Yani şimdi iki yüz dolara aldık. Arada üç yüz dolar var. yedi yüzde yüz on sekiz ise ee, matematiğim durdu. yedi yüz dolarken yüz on sekiz ise sıfır nokta yedi mi geliyor lan şeye? Odun başına. Odun başı ne? Alaka abi, saat bilmem kaç şu anda yetiştireceğim diye. Harbiden neye geliyor? Neye geliyor? Yani yüz on sekiz, üç yüz dolar daha var arada. altı iki katı desek bir elli dolar falan geliyor yüzü. Yok hayır, üç yüzü elli dolar falan fark ediyor yani. Ee, değmez. Değmez. Yok. Yani şöyle hesap ettim. Bine eğer satılırsa değmez. Çünkü bin yüz seksen lira tarzı bir şey satılıyor o zaman da. Yani değmez abi. Hani ne, ne zaman şey yaparsak adam akıllı odunculuğa böyle tam olarak başlarsak o zaman bir şeyler değişebilir ama onu söyleyeyim. Aklımda bir tane arazi var. Orayı yapacaklarım var. Ondan dolayı şu anlık para kazanma olayını bir tık daha hızlandırmak istiyorum kendimce. Ama hani o araziyi alıp bütün çiftliği o arazinin üstüne kuracağımız için de çok fazla şey yapasım gelmiyor.
Ee, buraya yatırım yapasım gelmiyor. Yani şu tavuk, bir tane daha tavuk falan alasım gelmiyor. Şöyle doldurasım gelmiyor. Şimdiden söyleyeyim. Bakalım ne olacak, göreceğiz abi. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.